Değerli güreşseverler, saygıdeğer konuklar, yine er meydanımızda Cumhuriyet
Çok acele sahaya. Büyük orta pehlivanları eşleşme.
Büyük orta pehlivanlarımız, koç yiğitler çok acele salınmak üzere er meydanındaki yerlerinizi alınız. Büyük ortalar, koç yiğitler. Orta büyük boy pehlivanlarına
Merkez Efendimiz'de ikinci yağlı güreşlerimizi gerçekleştiriyoruz. E, hep söylüyoruz, e, geleneklerimizi, göreneklerimizi gelecek kuşaklara, gençlerimize aktarmak istiyoruz. E, maalesef gençlerimizin e, bazı geleneklerimizden haberi yok. Atasporumuzu gençlere öğretmemiz gerekiyor. E, bunlar bizim gururumuz. Bu anlamda ilkini Merkez Efendimiz'de gerçekleştirmiştik geçen sene. Bu yıl ikincisini gerçekleştiriyoruz. Büyük bir coşkuyla ve katılımla e, gerçekleşiyor. E, şehir sadece il genelinden değil, çevre illerden de güreş severler bugün burada. Sadece güreş değil, bir festival ve şölen havasında da geçiyor.
minik iki boy pehlivanları çok acele cetvel hakemliğine geliniz.
Bugün Denizli hemşehrilerimize biraz olsun nefes aldırabildiysek, onların yüzünde bir tebessüm e, yaratabildiysek, ailecek vakit geçirebilecekleri burada şölen havasında bir günü onlara yaşatabildiysek bizim için ne mutlu. Merkez Efendi Belediyesi olarak zaten spora desteğimiz üç yıldır tam anlamıyla devam ediyor. E, sev, mutluyuz. Atasporumuza sahip çıktığımız için mutluyuz. Geleneklerimizi yaşattığımız için mutluyuz. İnşallah bunu e, ilçemizde geleneksel hale kalıcı olması için de var gücümüzle çalışacağız.
Gelerek cetvel hakemliğine ismini yazdırmayan pehlivanlar çok acele cetvel hakemliğine geliniz. Acele er meydanına.
Evet değerli güreşseverler, saygıdeğer konuklar, Merkez Efendi.
Toz koparan boyu galipleri. Toz koparan Deste küçük boy galipleri. Deste küçük boy galipleri çok acele sahaya.